Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere WhatsApp mesaj atma programı iki bin yirmi üç sürümündeki WhatsApp mesaj atma bölümünü göstereceğim arkadaşlar. Programımızı açıyoruz. İlgili sağ tıklayıp tarayıcıyı aç diyoruz. Bu tarayıcı kendisine özel bir tarayıcıdır. İlgili profili kaydeder. Sadece bir kere WhatsApp'ınızı açtıktan sonra diğer E, kapatıp açtığınızda ilgili tarayıcı otomatikman WhatsApp'ınıza algılayıcı, algılayacağı için arkadaşlar otomatikman tarayıcıda WhatsApp'ınız açılacaktır. İsterseniz manuel girebilirsiniz. beş yüz elli beş dört yüz on iki seksen sekiz elli dört tarzında. Veyahut da sürükle bırakla, hiç sağ tıkla veyahut da butona tıkla tarzında değil de direktmen ilgili numaraları alıp aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. İlgili mesajı yazıyorsunuz. Misal selam, ne haber, nasılsın? Misal burada ne haberi işaretliyoruz şöyle. Bunu mesela ne yapalım biz? Bold yapalım. Kalın olsun. Aynı zamanda bütün hepsinde ses vardır arkadaşlar. Mesela diyelim ki boşluk, rahatlıkla boşluk vesaire verebilirsiniz. Web site iki nokta üst üste nokta C sharp egitimi nokta com diyelim misal vermek gerekirse. Web siteyi de hem bold yapalım hem de italik yapalım. Bir de mesajın sonuna arkadaşlar red mesajı ekleyelim. Mesaj almak istemiyorsanız lütfen red yazınız tarzında mesajımızı da ekledik. Random bir şekilde B ile başlayan bir tane sayı koymaktadır bütün hepsine rastgele. Bunu da unutmayalım. Mesaj yollamak istiyor, resim yollamak istiyorsak ilgili gene aynı şekilde resmi sürükle bırakla şuraya aktarıyoruz. Eğer resmin yukarısına e, başlık, resme başlık ekmek, eklemek istiyorsak buraya da mesela resim başlığı diyelim. Başlığı. Buraya da aynı şekilde red mesajı ekleyebiliyoruz. Göreceğimiz üzere saniye ayarlayabiliyoruz. Bir saniyede en minimal bir saniye arkadaşlar. Sonraki aşamada ise buradan mesaj atmaya atmaya başla dediğimizde göreceğimiz üzere arka plandan ilk başta mesaj kontrolü diyoruz. Mesaj kontrolü yapıldıktan sonra bir daha tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi hızlı bir şekilde attı arkadaşlar ve resmi de attı. Programımız bu. Arka plandan işlemleri götürmektedir. Aynı zamanda iki, iki şekilde log bölümümüz vardır arkadaşlar. Bu zaman olarak işte ne kadar zaman içerisinde atıyor, bunları görebiliyoruz. Canlı loglarımız var burada. Log bölümünde mesela şu numaraya gönderim başarılı sağlandı. Eğer numarası yoksa eğer kişinin atlıyor onu, onu da gösteriyor burada. Buradan da aynı şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda ilgili logları H T M L bir şekilde sağ tıkla ve rapora aktar dediğimizde başarılı şekilde log aktarıldı diyor arkadaşlar. Şunu gelelim şurada açalım mesela. Gördüğümüz gibi başlama, başlama zamanı, atılan numara ve gönderim durumu. Bu şekilde bütün numaraların durumlarını başarılı mı başarısız mı tarzında analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Hem resim hem video da atabilirsiniz aynı zamanda bu programla. Bu özelliğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.